Merhaba sevgili arkadaşlar. Sınavda öğrencilerin oldukça zorlandıkları bir gramer konusu var. Gerund infinitive. Bizim sınav sorularında da kısaltma sorusu olarak özellikle 7. 8. sorularda YDT'de çıkan bir bölüm. Öğrencilerin biraz zorlandıkları bir bölüm. Peki neden zorlanılıyor? Neden kısaltma soruları çözülemiyor? Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi kısaltma sorularında, daha doğrusu gerund infinitive konusu geniş bir konu. Bir sürü kural bilmemiz gerekiyor. İşte hangi fiilin arkasından gerund gelmiş, hangi fiilin arkasından infinitive gelmiş, bunları biraz bilmemiz gerekiyor. Ama aslında şöyle bir durum var. Bizim sınavlarda sorulan sorularda daha çok kısaltmaya dayalı, yani fiilin yanına gelen ek değil de kısaltmaya dayalı sorular soruluyor. Peki bu ne demek? Bize ne faydası olacak? Kısaltma sorularında arkadaşlar özellikle aktif pasif bilgisine ihtiyacımız var. Yani siz o cümlede kullanılacak olan fiilin aktif mi pasif mi olduğunu anlarsanız kısaltmada herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Birkaç tane temel kural var. Onları bildiğiniz sürece aslında sorunun %90'ını sadece aktif pasif bilgisiyle çözebilirsiniz. Şimdi soruyla pekiştirelim. Şimdi soru köküne baktığım zaman bize ilk boşlukta has been shown verilmiş. Yani pasif bir fiil verilmiş arkadaşlar. Unutmayın, pasiften sonra her zaman to kullanıyoruz. Dolayısıyla birinci boşluğum to olacak. Buradan şimdi ben Adana, Bolu ve Denizli şıkkını elemiş oluyorum. Ceyhan ve Edirne kalıyor elimde. İki boşlukta da Ceyhan'da da to be reduced ve included pasif yapılar. Edirne'de to reduce ve including aktif yapılar. İstediğimiz taraftan da çözebiliriz. Şöyle söyleyeyim size, ikinci boşlukla alakalı da bir ipucu vermiş olayım. Genelde virgülden sonraki boşluklarda özellikle ing'li fiiller tercih ediliyor. Bunun sebebi aktif olması arkadaşlar. Eğer buraya pasif bir yapı getirmek istiyorsak doğrudan fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Bu durumda aslında Ceyhan, Edirne ikisi de zaten oluyor. Ama baktığım zaman iki tarafta da reduce the risk of many diseases, pek çok hastalık riskini azaltmak. Yani aktif şekilde bir fiile ihtiyacım var. İkinci tarafa geldiğimde işte type 2 diyabet veya karaciğer hastalığı içeren anlamını vermek için de yine cümlede nesne olduğu için ikinci tarafımın da aktif olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabım Edirne oluyor. Gördüğünüz gibi tek bir kuralla, yani pasiften sonra infinitive gelir kuralıyla aslında 3 tane şık eledim. Arkasından soruyu aktif pasif bilgisiyle çözmüş oldum.